Çocuklar şimdi Yusuf'la harika bir oyun oynayacağız. Ben şimdi Yusuf'u borcama çizeceğim. Çok eğlenceli olacak biliyor musunuz?
Beni de çizecekler arkadaşlar.
Evet, Yusuf da Niloya'yı çizecek az sonra.
Yuppi.
Şimdi anneciğim hiç kıpırdamaman lazım, tamam mı? Başlıyorum. Şimdi o kadar güzel çizeceğim ki seni çok şaşıracaksın. Yaklaştır biraz daha. Seni tam olarak görebilmem lazım. Şöyle ilk olarak kaşlarından başlıyorum, tamam mı? Kaşını ama kıpırdatma. Senin aynını çizemem kıpırdarsan. Sonra şöyle gözünü çiziyorum. Göz bebeklerini de yapayım ki tam aynısı olsun. Çok güzel olacak <laughs> anneciğim. Bayılacaksın şimdi kendine. Burnunu yaptım. Sonra dudaklarını yapıyorum. Ay Yusuf harika oluyor. Burada kulakların var.
Kulaklarımı,
Şurada da var. Sonra dişlerini mi yapayım?
dişlerimi.
Tamam. Dişlerini de yaptım. Sonra ne yapayım biliyor musun? Saç yapayım bir de. Saçların da olsun. Çünkü saçların çok güzel senin. Saçlarını da yaptık. Bir de şöyle yüzünü şöyle yapayım. Galiba oldu. Yusuf bitti.
Oldu.
<gasps> Yusuf çok güzel <laughs> oldu. Bakın Yusuf'un aynısı olmamış mı? Olmuş değil mi?
Ben de böyle gözüküyordu.
<laughs> Anneciğim ya.
Hadi artık beni de çizin.
Robot resimlere benzedi. Yusuf robot resimlere benzedi aynı. Tam sana benzemedi ama olsun. Yine de fena değil. Şimdi Yusuf Niloya'yı çizecek.
Hadi beni de çizin.
Tamam. Şimdi sıra Yusuf'ta. Yusuf Niloya'yı çizsin bakalım başarabilecek mi? Şimdi sıra Niloya'yı çizmekte. Yusuf çiziyor. Bakalım nasıl olacak. Tam aynısı olmaz ama olsun. Benzeri olur. Kaşını yaptı. Şimdi gözünü yapacak. Evet. Çok güzel oluyor. Evet, gözü. Diğer gözünde sıra şimdi. Bakalım onu nasıl yapacak. Onun da kaşını yaptı. Sıra gözünde. Yuvarlak gözleri. Ay çok güzel oluyor anneciğim Niloya. Çok tatlı oluyor. Burnunu yap, böyle düğme gibi minnacık bir burnu var onun. Heh, evet, bir de ağzını yap bakalım. Hop. Evet. Bir tane daha ağzında, bir parça daha. Heh. <laughs>
<laughs> Şaşırmış.
Şaşırmış, ağzı açık kalmış. Saçlarını yap bakalım bir de. Saçları nasıl olacak? Ne yapıyorsun, diş mi? Ha, Niloya'nın da dişleri var tabii. Evet. Ben Yusuf'a yapmıştım. Niloya'nın ne eksiği var? <laughs> Bir de saçlarını yapalım. Evet. Şöyle kulakları. Ha, o da saçı mı kulağı mı?
Saçı.
Ha, saçı. Tamam. Sonra bir de yüzünü şöyle bir döndürebiliriz anneciğim. O da kulak mı? Yüzünü şöyle bak şöyle. Yüzünü şöyle yapalım bir de. Evet, Niloya da hazır. Saçlarını şöyle yapsak daha güzel olabilirdi. Şöyle bak. Şöyle. Bakayım. Bakayım Niloya. Ay Yusuf. <laughs> Çok güzel oldu Niloya.
<laughs> Hadi bak.
Yani buraya çizilebilecek en güzel Niloya'yı çizdin değil mi anneciğim?
Bak.
Aa, gidiyor, siliniyor elinle. Evet, çok güzel.
<laughs>
Çok başarılı. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.